Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Arda ile birlikte Rocket League oynuyoruz. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk Sancak Efendi.
Evet arkadaşlar, maça girdik. Arda ben kaledeyim ona göre. Bas topa.
Gidiyorum zaten, hep ben gidiyorum topa. İkisi de geldi topa lan. Vurdum. Aha. Turbom yok.
Lan.
Biz bunları alırız, mal bunlar.
İnşallah. Aşıtmayı yeme.
<laughs>
Biliyorum abi ya. Bunlar mal değil mi Arda? <laughs>
Maç daha bitmedi. 0 puansın abi.
Turbom yok Arda.
Bende. Zing.
Ya oğlum başlayacağım. Turbosuna da şeyine de. Vurdum.
Gol mü?
Son anda çevirdi lan.
Yok.
Çevirdim.
Aha lan bomboş.
Gol.
İşte bu. Ez.
Oo bayağı arkadalarmış Arda. Nasıl kurt gibi geliyorlar lan, çakalları görüyor musun?
Patlatmaya geliyor şerefsiz.
Direkt bana bir de. Vurdum. Bak ikisi birden gelip vuruyor bir de ya. Tam çakallar.
Evet. Aha.
Çevir çevir çevir. Lan Arda içeri niye vurmuyor?
Gol alır sandım. Kaledeyim.
Şeyim yok neydi? Turbom yok. Çevirdim.
Sen de gol.
Gol be.
Bunlar mal. Kademe yok bunlarda.
İkisi birlikte de alıyor. Sanki bizde var. <laughs>
Abi onlarda 0 bize 1.
Evet. <laughs>
Oy.
Golle bak be.
Ben çalamadım.
<laughs> Nasıl? Arda o sesler neydi? <laughs> Hat-trick.
Oy.
Ben de. Duvara çarptır diyecektim de neyse.
Gol mü? Hadi be.
Patla lan patla.
Patla da patla. Vur. Çevirdim Arda. Kaledeyim.
Değilsin, gel ortaya.
Sende mi? Oha.
Şerefsiz.
Oha! Lan ya.
Oh shit.
İyi geldiler bu sefer. Gerçi bala geldiler de. Patlatıp geldi çakallar.
Havada patlattı ya.
Sende Arda. Oha! O nasıl goldü lan?
Adam soktu he.
Yok zaten aşırtma gibi gitti de.
Yani dokunmasa zaten goldü de.
Aynen. O soktu. Belki kurtarırım diye. Ben de kurtardım. Lan ben nereye oğlum?
Bende bende bende. Allah Allah.
Bak yine bana çarptı ya.
Lan.
Oğlum bunlara nasıl çarpmayın diyeceğiz İngilizce.
Şerefsiz.
Neyse siktir et.
Don't bite.
<laughs>
Boom. Boom boom.
Çarpmadan oynayamıyorlar ha. Lan turbayı alamadım. Bravo.
Patla ibni ananı.
Gol.
İşte bu. 5 gol.
Arda biraz siz. <laughs>
Erdoğan arkadan yaratıyor. <laughs>
Oğlum o kadar gol attım sana nasıl asist yazılmamış?
Ben dokunmadım o yüzden.
Oha.
Turbosu yok mu alın?
Ben de.
Aldım.
Lan vuramadım. Neyse gol değil. Lan lan nasıl lan?
Abi benim Neymar gibi hareketlerim olmasa ben hiç gol yemem de.
Neymar gibi mi?
He.
Ne Neymar oğlum? <laughs> Adam bok gibi şut çekti orada.
Bakın şimdi aldım.
Ishizaki Ishizaki. Kurtardım.
Ananın.
Ya oğlum. Çarpma amına.
Oğlum zıpladım ha bak. Son anda zıpladım. O da zıplamış piç.
5-5 oldu lan.
<laughs> Arada 10 gol atmam lazım.
5 5-2 idi. Ne?
Bir de uzun oynuyorlar Arda.
Hemen
Uzun oynuyorlar.
İki patladı. Al sen de.
Sen de.
Bende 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 bende. Hop. Bin.
Turbam yok da gidip alıyorum şimdi. Ben de.
Bırak. Lan. Ah.
<laughs>
<laughs>
O ses ne oğlum?
Evet.
<laughs> Güzeldi güzeldi.
Ben de niye ses çıkartıyorum bilmiyorum.
<laughs> Devam.
Ortaya gidiyorum. Aha bırak bana.
Gol mü?
İşte bu.
Gol. Bak böyle işte bırak de ver kaç de bilmem neydi. Ne güzel oynadık. Bendeymiş lan toptur. Kaledeyim.
Gol. Rahat ol.
Oha.
<laughs> 10 gol.
8. Video rekorumuz alıyor lan Arda.
Arda baba başla dedim sana ya.
Al al al. Biraz geç oldu.
Avans.
Ben de. Ben vuramadım.
Sen de ortaya geçiyorum.
Geçme.
Yani.
Geç geç.
Lan nasıl attın onu?
<laughs> Ben de anlamadım. Ben de bırak.
Sana getiriyor.
Sana götürüyor. <laughs> Baktı kontrol edemiyor. <laughs> Kurtardım lan. Hadi be. Alır mısın Arda?
Ben de.
Biraz geç oldu oğlum.
<clears throat> Oy gördün bak.
Patlattım.
Bırak. Lan.
Lan. Bir daha vur. Neyse bitti.
Game over.
Tamamdır. Çok güzel maçtı.
<coughs>
Diğer maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, takım geldi. Bunları yenmemiz gerekiyor. Bilmiyorum ama bu maçlar önemli gibi geliyor bana.
Bunlar ezik. Lan uçamadım.
Neyse Arda, ilk maçta da böyle başta gol yedik. Sonra neler oldu gördün.
<laughs> Önemli maçı.
Düzgün atla sıkar.
<laughs> Samet.
<laughs> Ben de olmayabilir.
Sen de Arda. Bravo. Kaledeyim.
Lan vuramadım. Ha.
Orada kafanın tepesiyle vursam bile ben atardım biliyor musun?
Söylemedin ama. Bırak bana. Ya.
Bende.
Oy gol yiyorduk ha.
Oha. Oğlum ben varım lan. Ben de. Oğlum Arda turbo almıyorsun.
0.
Niye?
0.
Ne zaman baksam turbon yok.
Almıyorum. Beni böyle pozisyona soktuğunda ben turbosuz oluyorum.
Yem aşıtmayı.
Al. Yeme değil, adamın üstüne ben gidiyorum, arkamdan sen vur.
Ben de yedim oğlum. Bok gibi başladık ama güzel gidecek gibi bakalım.
Gol.
Ben de. Ya oğlum bok gibi geldi üstüme top.
Ortaya gel. Çok hızlı geliyorsun ya.
Çok. Bu nasıl?
Güzeldi de. Açı yok.
Lan ikisi birden neredesin? Çok güzel.
Çok güzel değil mi ama?
Lan ne?
<laughs> Adama niye pas ediyorum?
Oğlum sana attım, aşağıdasın.
Lan 30 turbom var. Nereye, nasıl uçayım oraya?
Turbaya gidiyorum. Sen de.
Sana bıraktım. Hadi lan. Ah be.
Çevirdim de.
Gol.
Gol mü? Helal lan. Çok güzel.
<laughs> Üçün birini aldık.
Yok. Daha almadık. Onlar alacak. Atarsın. Helal lan.
Ananı sikeyim saldı.
Geç geç geç.
<laughs> Oğlum nasıl vurdum ya?
Ulan var. Oha.
Ne yapıyorsun? Orta.
İyiyim sen. Yes be.
İşte bu.
<laughs> Çok güzel.
Nasıl pazara gitmiş? Sayemde ha kardeş. Ama güzel vurmuşsun.
Kardeş.
Bende.
Ben ne?
Bravo. Sen vur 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 vur.
Ya sikeyim.
Turbaya gittim. Kaledeyim.
Ben ne? O da bende.
Yapma. Bravo.
Bırak bana.
Oğlum bıraktım, vuramadım.
Sen vurdun.
Lan! Piç bana vurdu. Gol mü?
Hadi.
Lan! Arda 17 17.
Yavaş açacağım. Yavaş yavaş yavaş. Al.
17 ya! Turbo.
17 ne amına koyayım.
<laughs> Turbo.
<laughs>
<laughs> 17'ye takıldım ya. 17 ya. <laughs> 17 ne? Arda alırsın.
Gol ya. Burnuma oturmadı.
Burnuna mı? Çevirdim. Yap, ver ileri.
Ben ileri ver diyorum, veriyorum, sen nereye gidiyorsun?
Lan oğlum sen niye vurmuyorsun?
<laughs> Ya dedik şey yap.
<laughs> Adamı patlatmaya gittim. Bu direkt beni patlatmaya oynuyor ya.
Ananı.
Lan neredesin? Çevir. Bir şekilde çevir içeri.
Al.
Bize değil oğlum lan.
Vurdum adamı. Fake attı.
Arda Allah seni kahretmesin.
Gol değil, gol değil, gol değil.
Hadi hadi hadi. Lan Arda koş lan.
Hadi lan. Hadi bas lan.
Koş.
Bas lan.
Koş.
Koyayım.
<laughs>
<coughs>
Son anda çevirdim ha. Dokunuyordu adam.
3 gol 3 asist.
Aynen öyle. Sen de turbodayım ha. Hadi lan Arda.
Oğlum uzatmaya gerek yok.
Aynen öyle vur.
Al. Al. Al.
Lan. Duvara git.
Uzatmaya gerek yok dedik, gol yiyeceğiz amına.
Ay yeme yeme.
Bitti.
Heh tamam. <laughs> Turbodayım. Ben de. Lan Arda. Arda.
<laughs>
<laughs> Vur.
Vurdum. Lan!
Yeme. Lan hayır hayır hayır.
Sakin. Sakin.
Hayır.
Turboyu bırak.
Gülmekten ölüyorum ki.
<laughs>
Çevir çevir. Çevir. Kalede vardı.
At ileri at.
Vurdurma. Çok güzel.
Ne vuruyorsun?
Arda turbam yok. Arda turbam. Arda turbam yok. Terledim lan. Ben de. Sen de mi?
<laughs> Erdoğan turbam yok. Vur artık.
Hayır hayır.
<laughs> Ölüyorum amına.
Lan ölmenin vakti değil. Sen de ver.
Uç vur şuna.
Lan turbo yok. Al. Ölme. Ölme.
<laughs>
Bırak bırak bırak.
Ya. Erdoğan git. Kademe.
Lan.
İşte bu.
Hadi.
Al.
<laughs> Lan.
Al. Vur artık amına.
Lan ya.
Vur.
Sen de.
Turbo lazım. Lan yok yok bende değil.
Sen de.
Bende. Hadi. Hadi.
Gol! Gol! <laughs> Nasıl maçtı lan bu?
<laughs> Kazanan Mustafa Kemal Atatürk. Evet arkadaşlar, biz oynarken çok eğlendik. Zaten gördünüz. İnşallah siz de izlerken gülüp eğlenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.